Arkadaşlar, evet arkadaşlar. A- az önce ne neden oldu bilmiyorum ama yayın kapandı.
Biraz video açıyorum.
Arkadaşlar bugün de
Salak onu YouTube'a attın mı?
zaten oyun kapandı da. Arkadaşlar tam son oyunumuzu girecekken yayın kapandı arkadaşlar. Yayında izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar o son oyunumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Yani
Aşağı kırıntıyı durun.
son oyunumuz
Baba. Benim nerede kaldı?
bu. Bu da benim. Son oyunumuza girdik. Ay, çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
elli bin oluyor.
Dün akşam, dün akşam oyuna başlamadan
Saat dokuz yüz lira kazanıp çıkacağım. Kanka ne? <laughs> Nereye gidiyorsun ya? Şurada bomboş yer var.
buraya gelmiş.
Ha, turşuşuz.
Versene biraz süreceğim. Biraz ben, ben süreceğim ya.
Tane ağır etkisiz.
Biraz fanta süreceğim.
Al.
Ya git koy.
Bir kilometre yeni bir fanta almadım.
Koy.
Hmm.
Bak. Bak ya.
Bas buz veriyorsun.
Ben bunu ya.
Zaten dokuz yüz lira bizim için hiçbir şey. Lan dilenci!
Hmm.
Ya dilenci kaçtı ya. Dilenciyi durduran mı var ki?
Bak gittim.
Bok.
Git durdum ya. Ya bak git yapmıyor ya. Ben veremiyorum ki.
Hey yapma bak. Sen bizim işimizi zorlaştırıyorsun.
Dökmüyorsunuz değil mi bir yere?
Yok dökmüyoruz. Son üç yüz kaldı arkadaşlar. Tamam dö. Senin yüzünden döneyim başka kişiye verdim. Şunu da yapayım.
Makarna da yapayım mı?
Yok.
Yok yapma.
Duydunuz mu?
Do.
Doydum.
Koyarız biz bunu.
Gördüm ben.
Ben doydum.
Arkadaşlar sekiz yüz doksan altı oldu.
Hemen hemen kasın kasın bir sürü para kasmamız lazım.
Abicim.
Evet. Hemen arabam, arabam, hemen arabam.
Haber. Lan bu. Ha, ha. elli T L kalmış.
Hemen arabamı sürmem lazım. Müşteriye eve gideceğim. Hmm.
Bak döveceğim bu ya.
Dur dur herkes dursun. Şu dönerimizi verelim ve şu anda oldu. elli bin. Şimdi oyun oyundan çıktık, elli bin lira.
Ya oynat. İkincisi. Hayır, hayırmıyormuş arkadaşlar.
Ya ben senin var ya ya.
Vallahi bir bilmiyorduk. Bir bilmiyordum oğlum.
Aha başa biriktirdik arkadaşlar, ne güzel.
Vallahi bu başı oynamışsınız bir, birkaç dakika. Evet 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 evet. Bu son saniyeler.
Hemen arabamı sürmem lazım.
Pardon, son on altı dakika.
Diyor ne yapacaksın? Beş tane.
Sıfır kilometre yeni bir meyve suyu arabası alırım. Mahallede kızları kimseye çarpmadan giderim. Bas gaza aşk. Bas gaza. Her yere basarım, kimseye çarpmam.
Vallahi senin de ben var ya.
Hızlı gidersen bile kimseye çarpmam. <clears throat> Ben basıyorum. Vere de vereceğim. Hmm.
Hayır gittim.
Bırakım ya ben.
Hiç kapı.
Hmm.
Ama evet.
Akşam meyve suyu içiyor.
Ben vereyim ya. Ya şuradan vereceğim ya. Her siz cennette hacı kaldınız mı?
Yıkanmadı.
Niye almadınız ki? Verir misiniz?
Bize herif diyorsun.
Hı hı.
Gaza basmam lazım. Hmm.
Mesela ben hemen geleceğim. Tam dönerle hepsini yaparsınız, ben geleceğim.
Hayır, Aa, aa, ben yapmam valla.
İki dakikaya. Bir, bir, bir de döner ve evi yapsın.
Yapmam. Eee, benim benim. Ha, gitti hemen şu sıradımınkini versene ya. Hiçbir şey de beceremiyorsun ya.
Dur vereyim. Hayır, ilk defa. Şu ne keşke size ver.
La bas bunu. Adamsın. Hadi bas.
Ya.
Ha, adamı bas bulsun ya diyorsun.
Ee, hadi ya.
Adamı niye bas busunu harcıyorsun? Bas busunu.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Fanta süreceğim.
Hmm. Ya koy ya. Koy ya.
Biz ellemeyek ya. Bitsin bu el. Bitsin elli bin oldu. elli bin çoktan oldu.
Ha? Tamam.
Çoktan oldu elli bin.
Siz niye bekliyorsunuz?
İşte elli bin oldu çünkü. Bitmesini bekliyoruz oyunun.
Ha. Kalmadı ki ya, benim işim kalmadı.
Biz burada. Ah. Mucidi valla gidecek ha.
Adam gidiyor, beş busunu ver. Adam vermedi. Adam mı?
Tamam. Onunki hazır.
Bak su gidiyor su.
Siz niye beklediniz?
elli bin olmuştu.
Neyse tamam. Zaten bu bir şey yaptı.
Yok ben diye biliyorum. Bezbuz. Benduz.
Bak beş buz.
Hı, arabamı sürmem lazım.
Doldurabilirsin. Bak.
Arkadaşlar.
İyi sürüyorum arkadaşlar. Buradan burası böyle yol arkadaşlar. Çarpmıyorum kimse.
Hmm.
Bu kadar. Hızlı gideceğim.
Onunkini buna mı vereceğim?
Bu bu bu.
Bu.
Hı hı.
Tamam.
Arkadaşlar çok hızlıyım. Çarpıyorum. Oo, oo.
Şu adam mı verdim?
Ha evet o adamı.
Lan başka iş yok ki benim. Adam bak beş buz vereyim, beş buz.
Yok verme verme.
Tamam vermiyorum.
Hayır Fanta. Ha, ben vereyim sen ver.
Tamam. Patates.
Ve ha Tamam. Para istemiyoruz diyecektim.
Hı?
Tarhan aldı parayı.
Para istiyorum ben. Para gözlüğü. Hemen ben vereyim mi bu sana?
Ver ver.
Verdim mi?
Oh ta, ta, adam bir iş yapma.
Yapacağım.
Arabamı sürmeme gerek yok değil mi o zaman? Hadi bay bay. Biraz da turlayayım.
Ben hepsini tutayım.
Arkadaşlar görmeyin saniyeye.
Ama.
Bitti bitti. U uçan meyvesi ve
Aa! Ha, benimki bitti bak.
arkadaşlar
Bak benimki bitti.
elli bin
Bak benimki bitti bakın.
tane ve oldu.
Ve oyunu bitirdik.
Ne diyor? Sen döner efsanesisin. Bir gün içerisinde sadece altı dakika diyor ve oyunu da bitirdik arkadaşlar. Bu oyunumuz burada sonlandı.
Arkadaşlar. Bakın yer atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Eğer karşımda olursa bu, bu benim miydi?
Part ikide bitirdik.
Hı.
He.
Like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Ve hepinize hoşça kalın.
Abone ol. Abone ol, abone ol.
Oyun bitti arkadaşlar.
Acaba abone olup oraya gelirsem çok kötü olur bak. Siz çok kötü bir ayaklarım ha.
Hı. He, ben bitirdim.
Ne yaptın? En baştan mı başladın?
Hı.
Ya. Ha abi ben döner efsanesi olmadan sıkılırım çünkü.
Hmm, bakayım.
Hı hı. Arkadaşlar. Döner efsanesini bitirdik.
Ve iki bin yirmi beşe başladık.
Arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Bay bay.